Allah Azze ve Celle'ye, onun çağrısına icabet etmemek, onun verdiği iradeyle ona karşı gelmek, Cenab-ı Hakk'ı tanımayıp saymamak, tabiri caizse Allah Azze ve Celle'ye itibar, değer vermemek, daha beteri yani adam yerine bile koymamak. Bir kimse bir şey söylese onun sözüne itibar ediyor, patronu bir şey söylese onun sözüne itibar ediyor, etrafında bir arkadaşı bir şey söylese onun sözüne itibar ediyor. Cenab-ı Hak ona bir şey söylediğinde Allah Azze ve Celle'nin sözüne itibar etmiyor, umursamıyor, dikkat etmiyor, önem atfetmiyorsa bu kulun Cenab-ı Hakk'a karşı büyüklenmesi, diklenmesi demek olur. Bunlar da bu kez bu dünya hayatından ziyanla çıkmış olanlar. Dolayısıyla onlar dediler ki ya Rabbi tamam, iyilere iyiliğin sonucunda hel cezaul ihsani illel ihsan, güzel davrandılar, sana saygılı yaşadılar, sen de onlara güzel sonuç verdin. Biz sana saygısız davrandık, kötü davrandık, umursamadık, sana itibar etmedik, zulmettik. Allah'ı alemlerin Rabbi olarak tanımamak Cenab-ı Hakk'a zulmetmek olur. Çünkü bu onun hakkıdır. Sen bizi azap edeceğine yok etsen dediler. Yani bizi toprak kılsan, imha etsen. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydım. Keşke tekrar dirilmeyip, çünkü insanlar iyiler tekrar dirildiklerinde هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَانُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ dediler. Bu bize Rahman'ın vaat ettiği şey. Elçiler doğru söylediler. Allah Azze ve Celle gözümüzü açtığımızda bizi böyle diyenlerden eylesin. هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَانُ. İşte bu Rahman'ın vaat ettiği şey. وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Elçiler doğru söylediler. Onlar hep bize dediler ki bu dünyada bir süreliğine yaşıyorsunuz. Bakın önden ölenleri görüyorsunuz, geriden gelenleri de görüyorsunuz. Bu doldur boşalt sistemi akletmiyor musunuz? Sıra size gelince siz de boşaltacaksınız. O zaman makuldür ki soralım, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? İnsanların çoğu bu soruyu sormayalım dediler. Çünkü nereden gelip nereye gittiğimizi sorarsak o zaman ait olduğumuz kaynağa, bizi yaratan alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluk duygusu uyanıyor içimizde. İçimizde ona karşı sorumluluk duygusu uyanınca da Onun yapma dediklerini yaparken sıkıntı çekiyoruz. Onun yap dediklerini yapmazken içimizde vicdan azabı oluşuyor. Dolayısıyla biz onu unutmak istiyoruz. Biz var eden kudreti göz ardı etmek istiyoruz. Onu denklemin dışında tutmak istiyoruz. Hayat denkleminin dışına atmak istiyoruz. Bir çocuk bile bir odanın dışına atılsa, çocuk, bu ona yönelik ciddi bir tahkirdir, aşağılamadır, değersizleştirmedir. Oyundan bile atıldığı zaman çocuklar, beni oynatmadılar diye. İnsanların çoğu Allah'ın verdiği bu hayatı Cenabı Hakk'ı hayatına karıştırmadan yaşamak istiyor. Allah'ı evinden kovuyor, Allah'ı iş yerinden kovuyor, Allah'ı hayatından, hayat tarzından kovuyor. Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğu uyanmasın diye ezandan kıl kapıyor, minareden rahatsız oluyor, camiden rahatsız oluyor, cemaatten rahatsız oluyor. Allah'ın kullarını görmekten de rahatsız oluyor. Bunlar Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluğu göz ardı edebilmek için gözlerinin önünde onu hatırlatan hiçbir şey görmek istemiyorlar. Çünkü maksat bu arada kalmak, arayı sadece yaşamak. Halbuki Allah Azze ve Celle yaratılıştan, yaratılmamızdan itibaren hayatı ve hayatın sonrasını. O yüzden böyle yaşayanlar ölüm sonrası tekrar diriltilip gözlerini açtıklarında dediler ki هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَانُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Bu Rahman'ın vaat ettiği. Elçiler doğru söyledi ama aynı yerde kendileri tekrar uyandırılınca, tekrar ölümden tekrardan diriltilince onlar da dediler ki Men ba'athana min marqadina hâzâ. Men ba'athana min marqadina. Bizi kim bu yatıp durduğumuz yerden çıkardı? Bu uyuklayıp durduğumuz yerden bizi kim tekrardan kaldırdı? Memnun olmadılar. Tekrardan ayaklanmaktan, hayat ölüm sonrası tekrardan diriltilmekten rahatsız oldular. Çünkü bildiler ki göz ardı ettikleri ahiret dönemi başlamış bulunuyor. Şimdilerde insanlar uyutuluyorlar bazen hastalıktan ötürü. Arayıp geçmiş olsun diyoruz. Bazıları Allah şifa verip uyanıyor tekrar. Adamın tek söylediği Hocam Ocak ayının, hocam Şubat ayının şu günü beni uyuttular, işte dün de uyandırdılar. Arada hiçbir şeyi hatırlamıyor. Aradan aylar geçmiş. Ölünce de öyle olur, tekrar dirilince de Allah Azze ve Celle'nin tekrar huzuruna getirilince de kullar bu zamanların hepsini böyle bir an gibi gelip geçmiş. Hayatı mücrimler dediler ki bir saat gibi. يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ. Biz dediler dünyada bir saatten fazla kalmadık. Bazıları dedi 10 gün kadar. Cenab-ı Hak dedi ki اِذْ يَقُولُ أَمْثَلُهُمْ طَرِيقَةً اِنْ لَبِثْتُمْ اِلَّا يَوْمًا. Daha iyi hesap yapan biri dedi ki içlerinden olsa olsa bir gün geçirdik. Dünyadaki bu hızlı akan hayatın içerisinde sadece hayata odaklanmanın ne kadar değersiz bir şey olduğunu göstermesi bakımından Cenab-ı Hak onların sözlerini bize aktarıyor. Öteden buraya doğru. Burada mücrim olarak yaşamışların ötedeki konuşmaları bunlar. Dünya diyorlar bir saat kadar bir şeydi. Kimi 10 gün kadar bir şeydi diyor. Kimisi bir gün kadar bir şeydi.